Selam arkadaşlar. Bu videomda dikiş makinesi tanıtımını yapacağım. Öncelikle benim dikiş makinem Singer Promise bin dört yüz on iki ama genelde en çok tercih edilen indirimli A yüz birlere de gelen Promise bin dört yüz sekiz model. bin dört yüz sekiz modelden hangi farklılıkları olduğunu bir önceki dikiş videomda bahsetmiştim. Oradan detaylı şekilde de bakabilirsiniz. Şu düğme bin dört yüz sekiz modellerde yok. Diğer tamamı aynı. O yüzden bin dört yüz sekiz model kullanan arkadaşlarım da buradan detaylı bir bilgiye sahip olacak anlattığımda. Bu düğme ne işe yarıyor? O zaman öncelikle bu düğmeyle başlayalım. Dikiş uzunluğu düğmesi. Dikişlerimizin uzunluğunu belirliyor. Sıfırdan dörde kadar ben genelde iki, iki buçuk arası falan kullanıyorum. Bu düğme ise desen seçme düğmemiz. Düz dikiş, zikzak dikiş veya da birçok farklı model mevcut. Benim makinem on üç fonksiyonlu ve tabii ki bir de ilik açma dört adımda ayarları. Diğerleri ise dikiş ayarları, zaten hangi desen çalışmak isterseniz onun hizasına getirip kullanabiliyorsunuz. Bu düğmemiz ise iplik tansiyonu ayarlama düğmesi. Güzel dikişler için uygun tansiyonu ayarı yapmak önemli. Bütün dikiş ve iplik veya hani kumaşlar için uygun tek bir tansiyon ayarı yok. Ama ben genelde üç ya da dört tansiyonunda kullanıyorum. Zaten temel iplik tansiyon ayarı da dört olarak geçmekte. Bu kısım ise iplik kılavuzu. Şu şekilde yakınlaştıracağım. Şu şekilde göstereyim. Bakın. İpimiz şu kısımda. Yani şu iplik kılavuzu. Yani ipimiz buradan geçirip şu şekilde yuvamıza yerleştiriyoruz. Bu yan kısımda gördüğümüz aparat ise iplik kesici. Buradan ipimizi dikiş sonrası, dikiş öncesi falan kesip düzeltebiliyoruz. Bazen ben ipi takarken, e, ucu iğneden geçmediği zaman direkt buradan kesip, e, taktığımda daha rahatlıkla geçiyor. Bu yan kapak olarak geçmekte. Yağlama işleminde bu yan kapağı içerisindeki mekanizmayı yağlayarak zaten nasıl çıktığına kadar göstermiştik. Oradan da detaylı bakabilirsiniz. Bu kısım ise baskı ayağı. Şu metal kısım altındaki, bu ise iğne plakası. İğne bu kısma geçerek dikiş işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu ise aksesuar kutusu. Şu şekilde rahatlıkla çıkabiliyor. İlk geldiğimde bu kutunun içinden şu şekilde bir paket çıktı. Onu da size tanıtıyorum neler olduğunu. Şu masura pimi, bunu Şu iç kısımda kullanıyoruz. E, masura üç tane falan e, masura pimi çıkmıştı. Bu şekilde dikiş sökme, şu bakın bu şekilde takılı çıkarıyorum. Dikiş sökme aparatı, bir de fırça çıktı. Yünleri veya da şuradaki yerleri temizlemek için kullanıyorum o fırçayı. Şu şekilde örme plakası çıktı. Bunu genelde nakış işlemi yapanlar e, kullanıyor. İlik açma ayağı, makara pimi keçesi. E, boş şekilde masura pimi çıkıyor. Tabii ki ben bunu kullandığım için masurayı doldurdum. Bir tane kenar e, kapitone dikiş kılavuzu. Bir adet fermuar ayağı. Bu fermuar ayağı ne işe yarıyor? Şöyle gösterelim. Fermuarlar normalde e, bir tane de genel dikiş ayağı var. Bu genel dikiş ayağını sürekli ben bunu kullanıyorum. O yüzden şu an e, o takılı bende. Bu fermuar ayağı fermuarın orta noktalarından e, üzerine geldiği için dikiş biraz daha zor oluyor genel dikiş ayağı ile. Ama bunu taktığımızda daha rahatlıkla fermuarları dikebiliyoruz. Bu ise düğme dikme ayağı. Şu ilik açma ayağıydı. İlik açmadan sonra da şu şekilde düğme dikme ayağıyla düğme dikimlerini yapabiliyoruz. Bir adet de tornavida. Bu tornavidayı nerede kullandığımızda yağlama işleminde göstermiştim. Ben sonradan ek olarak kenar kıvırma ayağı aldım. Ama kenar kıvırma ayağına açıkçası çok da ihtiyaç duymadım. Genel dikiş ayağıyla bütün işlemleri halledebiliyorum. Dikiş işlemine ilk başladığımda kenar kıvırma işlemlerini yaparken çok zorlanıyordum. Ondan dolayı bu ayağı almıştım daha rahatlıkla kıvırabilmek adına. Ama dediğim gibi genel dikiş ayağı bütün hepsini yapıyor. Yani şuna boşa para vermiş olduğumu söyleyebilirim. İçerisinden çıkan ürünler bu kadar. Bu masura pimlerini taktığımız yer şu şekilde gösterelim. Masuramızı bunun içine yerleştiriyoruz. Ve tekrar tırnak kısmından tutarak oturtturuyoruz buraya. Bu alt ipliğimiz, dikiş dikerken kullandığımız alt iplik. Aksesuar kutumuzu yerine taktık. Şu gördüğümüz beyaz kısım masura durdurucu. Bu masura durdurucu masuramızı sararken tamamen dolduğunda masuranın durmasını sağlıyor. Bu metal parça ise şu şekilde ileri, ileri geri alabiliyoruz. Bu masura durdurma noktasına doğru çektiğimizde dikiş işleminden çıkıp masura sarma işlemine geçmemizi sağlıyor. Bu kısma ise masuramızı takıyoruz. Masura sarma mili olarak geçiyor. Arkasındakiler ise masura pimleri. Buraya iplerimizi takıyoruz. Bu şekilde ise taşıma kolu mevcut.
Şu kısımda gördüğümüz üst kısımdaki yuvarlak küçük nokta ise masura iplik kılavuzu. Yani masuramıza ipimizi sararken kılavuz olarak bu noktayı kullanıyoruz. Buradan geçiriyoruz ipimizi. Masuraları ise nerede kullanıyoruz? Biraz önce gösterdik. Alt dikiş ipliğinde kullanıyoruz. Bu ise geri dikiş kolu. Bu geri dikiş kolunu genelde dikiş bitimlerinde kullanıyoruz. Ee, yani ileri değil geri dikiş yapmamızı sağlıyor şu şekilde tuttuğumuz zaman. Bu kısımda gördüğümüz, bakın, bu kısım baskı ayağı kaldırma kolu. Şu biliyorsunuz baskı ayağımız, genel dikiş için kullandığımız. Bunu dikiş dikerken aşağı indiriyoruz. Daha sonra dikişimize devam ediyoruz. Bu baskı ayağını indirme kolu olarak geçiyor. Hatta bu ayak şu şekilde kalın kumaşları, kum, kalın kumaşları kullanırken de rahatlıkla yukarı doğru kaldırmamızı sağlıyor. Bu kısım ise volan olarak geçiyor. Buradaki iğnemizi ve alttaki ipliği çıkarırken genelde kullanıyoruz veya da dikiş sıkışmalarında falan bu kola ihtiyaç hissediyoruz. Bu kısımda ise açma kapama düğmemiz var. Bastığımızda aç, dikiş makinemiz açık hale geliyor ve dikiş ışığımız yanıyor ve kapanıyor. Şu kısım ise elektrik fişi kısmı. Buraya ne takıyoruz? Şu şekilde ayak hızı kontrolü pedalımızı takıyoruz. Bu uç kısmını buraya yerleştiriyoruz. Tabii ki bunu prize takıp dikiş hızımızı bu pedal ile istediğimiz şekilde kontrol ediyoruz. Bu vida ise iğnemizi takıp çıkarmamızı sağlıyor. Bu kısım ise iğnemizi takıp çıkarmamızı sağlıyor. Bu düğmenin makinede olması gerçekten önemli bir detay. Bunun sebebi genel olarak hani ağır kumaşlar dikerken veya kalın iğne ya da iplik kullanırken daha yüksek dikiş uzunluğu kullanarak bunu daha kolay bir hale getiriyoruz dikişimizi. Hafif kumaşları dikerken veya ince iğne ya da iplik kullanırken daha düşük dikiş uzunluğu kullanarak dikişimizi daha kolay ve daha doğru muntazam bir dikiş yapmamıza olanak sağlıyor bu düğme. Bu videomuzun da sonuna geldim. Dikiş makinemizden bahsettik. bin dört yüz sekiz modelde zaten dediğim gibi birebir e, benzer ürün. Sadece e, birkaç farklılık var. Bu farklılıkları da başka bir videomda bahsettim. Oradan detaylı olarak farkına da bakabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni, yorum atıp desteklemeyi unutmayın.